Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugünkü günlük bakımınızı yapalım. Kanalımın abonelerine niyetlerimi alıyorum. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınızı alın niyetlerinizi bir günlük süreçte, aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Arkadaşlar size odaklanan birisi var. Yani o kadar düşünceli ki adım atmak istiyor, görüşmek istiyor ve bir yol arayışına girmiş. Bu küs olduğunuz, görüşmediğiniz bir insan ama. Hani aklınızdaki kişi olabilir, küs olduğunuz bir arkadaşınız varsa bu olabilir. Hani odaklanmış size. Amacı barışmak, görüşmek, iletişim yani. Hayatınızda biri olmayabilir. Küs olduğunuz birisi olabilir. Mesela bu kişidir. Aklınızdaki kişi olarak da olabilir. Bakın aklınızdaki kişiyle küsseniz. Genelleme anlatıyorum arkadaşlar. Evet. Güne biraz böyle halsiz başlayacaksınız. Yorgun. Sonrasında açılabilirsiniz ama enerjinizde bir yükselme var. Önceki gibi değilsiniz. Sanki bazılarınız bir sevinç yaşamış arkadaşlar. Bunun bir heyecanı var üzerinizde. Bir adım mı aldınız? Güzel bir durum yaşanmış. Yani bu işle alakalı da olabilir arkadaşlar. Bir adım, yani beklenilen bir durumun yaşanması olmuş olabilir. Ya da her an böyle bir şey olabilir arkadaşlar. Mesela bir iş anlaşmanız var. Bunun olacağını ya da bir paranız var. Bunun geleceği gibi. Yani bir şeyler olacak arkadaşlar. An meselesi bazı şeyleriniz. Anlaşmalar olacak yani. İstediğiniz sonuçlar her an yaşanabilir diyor bakın. Çok güzel çıkmış. Ne görünürse onu söylüyorum arkadaşlar şu an. Sizi üzen ama çevrenizde bir insan var. Bu da yakın çevrenizde ama. Hani nasıl üzüyor? Boşça konuşuyor gibi. O olur olmaz yerde konuşuyor. Kulağınıza geliyor sanki bir şeyler. Arkadaşlar üstüne vazife olmayan şeye de karışıyor. Sanki bu bir bayan etkisi. Daha çok karı koca gibi bu insan. Komşunuz olabilir, yakın çevrenizden birisi olabilir. Lütfen uyumlanıyorsanız kabul edin. Uymayanları da evrene yollayın. Ama kesinlikle size göre de mesaj vardır arkadaşlar. Bakın burada bu durumda olanlar için ben bir şey hissediyorum arkadaşlar.
Çıkar çatışması var. Yani bu durumla alakalı bir çıkar çatışması var aranızda. Ne olabilir artık siz düşünün. Bir şeylerde zıtlaşmışsınız. Yani ayrı ayrı farklı farklı düşünceler var bu konuyla alakalı. Kafanız çok karışık. Düşünceler çok var. Bir sürü düşünce var kafanızda. Hani bir onu düşünüyorsunuz, bir bunu düşünüyorsunuz. Hani her şeye kafa yoruyor gibisiniz. Biraz rahatlamaya ihtiyacınız var. Kendi halinizde kalmaya ihtiyacınız var. Yorulmuşsunuz arkadaşlar. Değişikliğe ihtiyacınız var. Belki mesela çok çalışmış olabilirsiniz. Dinlenmek istiyorsunuzdur. Ya da artık neyse bir şeyin farkındalık, daha yeni değişimini istiyorsunuz. Hani şu anki yaşadığınızın değişimini istiyorsunuz. Bunu almışsınız ama çok kısmetiniz var. Alacağınız var. Bağlantılı bir şeyler olacak. Bir iş bağlantınız olabilir. Anlaşma yapacağınızı görüyorum. Çok böyle verimli bir süreçtesiniz. Bunu sakın unutmayın. Müjdeli bir haber alabilirsiniz. Hani bu nedir? Neyle alakalı olabilir? İş mevzuları çok var. Arkadaşlar, işle alakalı böyle bir girişimde bulunmuşsunuz. Yeni bir adım mı attınız? Büyük bir adım ama bu. Bunu yaşayanlarınız olmuş ya da beklentiniz var. Bu beklenti olacak diyor arkadaşlar bakın. Ama iş konularında ve bir yol yapılacak. Bu konuyla alakalı bir yola da gidilecek yani. Sonuç çok güzel olacak. Devamı gelecek bir iş ya da bağlantısı olan bir işi bağlı yapacaksınız, bağlayacaksınız artık neyse arkadaşlar. Yüreğiniz kabarmış ama hane içinde sıkıntı yaşayanlarınız var. Eşinizle olabilir, kimle yaşıyorsanız bir sıkıntı hissediyorum, görüyorum. Belki çocuğunuz, belki aile büyüklerinden birisi, fakat hane içinde bir huzursuzluğunuz var. Evet, ayrılık mevzuları çok gündemde arkadaşlar bir de. Eşinizle mi ayrılma aşamasındasınız? Aklınızdaki kişiyle mi bu süreç yaşanıyor? Yani bunu yaşayanlar için bakın, kim için dinliyorsanız, bu dediğim kimle uyumlanıyorsa ona göre dinleyin. Bu ayrılık aşamasında olanlar için bir gelişme olacak arkadaşlar. Görüşmek istiyor bu insan ya. İletişim, amacı iletişim. Size kendini ifade ediyor. Yapamıyor siz olmayınca. Ama yaptığı hataları da sorguluyor bir yandan. Sadece şunu demek istiyorum. Mücadele görün, emek görün. Hep sizin bir şeyler yapmanızla olmasın bir beraberlik arkadaşlar. Eğer ki her zaman aynı şeyi yaşatan birisinden farklı bir şey de beklemeyin.
Yani devamlı şans verip verip hep aynı şeyleri yaşıyorsanız, burada çünkü yorgun olanlarınızı görüyorum. Evet, bu insan siz yokken sizi çok özlüyor. Görüşme isteğine giriyor. Fakat ne oluyorsa görüştükten sonra tekrar başa dönüyor. Yani eski moduna giriyor. Kırdığı yerden kırıyor ya da sizin değişik bir şey, değişik bir davranış yapmanız lazım. Bu insan sevmeye seviyor sizi. Sorguluyor da kendini. Bak bu hatalarını da görüyor. Biraz da kuyruğu dik tutmaya çalışıyor. Ego savaşı yapıyor sizle. İşte arkadaşlar, ben bu beraberliklerde bu durumları hiç anlamıyorum ya. Yani kiminle savaşıyorsun? Sevdiğin insanla. Yani bir insan birini sevdiğini merak eder, arar, sorar. Hani bu şimdi bilemiyorum, anlamıyorum. Millet kendini çektikçe mi sevgi gördüğünü sanıyor, anlamıyorum. Her neyse, burada çünkü sıkıntıları hissediyorum, görüyorum arkadaşlar. Bu durumla alakalı hep alma verme dengeleri bozulmuş. Bir taraf ilgi gösterdikçe diğer taraf kendini çekmiş. Hanginiz yaptıysa diğer taraf kendini çekiyor. Ama sevgi var mı? Var. İşte bunu da görüyorum. Yüzünüz gülecek arkadaşlar. Ama siz bir insanın gelmesinden sevdiğiniz halde bir insan adım atmış olabilir. Ama böyle bir tereddütünüz var. Hani çok istediğiniz halde de geri durmuş olabilirsiniz. İşte güven duyamadığınızdan. Bu da sizin içinizde de huzursuzluk yapabilir. Bir arkadaşınız var, yakın bir arkadaşınız, dertleşiyorsunuz. Bu kişinin bir sıkıntısı olabilir, yardım edeceksiniz. Ve arkadaşlar, para isteyen bir yakınınız mı var sizden? Bir yer almak istiyor ya da sizden destek almak istiyor. Hani amaç bir malla mülkle alakalı bir konusu var bunun, bu kişinin. Yakınınızdan, bağınızdan da birisi olabilir. Arkadaşınız da olabilir. Hani bir destek atmanızı istiyor ya da böyle bir konuşma duyabilirsiniz. Evet, güvenilir mi? Güvenilir karşınızdaki insan ama tabii ki durumunuz varsa arkadaşlar. Evet, dedikodu ortamı var arkadaşlar. Burada çalıştığınız yerde, iş ortamında bir dedikodu var. Bu olaylara pek karışmayın. Olay size dönmesin. Dedikodulardan biraz kaçının. Evet. Kimse göründüğü gibi değil arkadaşlar. Kimin ne niyetle ne yaptığını bilemezsiniz. O yüzden pek böyle sakıncalı ortamlardan uzak durun. Sonra olay size patlamasın. Kalabalık bir ortam. Yakın bir zamanda düğün mü var arkadaşlar? Bir düğün, eğlence var burada. Evet, böyle bir konu olabilir. Mesela hafta sonu yaklaştı. Günlük bakım ama bir düğüne gidebilirsiniz. Hayırlı bir şey olacak.
Bir de böyle bir söz mü var? Aile tanışması mı var? Bu gibi şeyler de olabilir arkadaşlar yakınlarda. Evet, çünkü kalabalık ortamlar, hane içi ortamları böyle tanışma gibi ya da söz gibi durumlar olacak görünüyor bazılarınızda ya da yakınlarınızda. Evet, gizli düşmanlıklara dikkat. Herkesi dostunuz sanmayın canlarım. Burada çünkü gözüken böyle pusuda yatan timsah şeklinde bir şey var burada. Gerçekten o kadar net çıkıyor ki bakın. Önünde de iki kişi var. Gardını almış yani böyle sanki böyle bir her an atılacak yani bir şey fırsat bekliyor gibi. Dışarıda ama bu insan dışarıda, akraba çevreniz olarak görmedim bu timsahı. Dışarıda arkadaş ortamınızdan birisi olabilir. İş yaptığınız birisi olabilir. Hani böyle dikkat edin. Tamam mı canlarım? Bunu fark edersiniz. Bu insan kendini belli eder bakışıyla, davranışıyla. Mesafe koyun ya da dikkatli olun. Mecburiyetten görüşüyor olabilirsiniz bu insanla. Ama enerjinizi düşürüyor. Böyle birisi bu. Evet, para mevzunuz var. Para sıkıntınız var. Bir yere ödemeniz mi var? Giderleriniz mi çoğalmış? Daha da ek giderler olabilir. Arkadaşlar biraz bu konularda zorlanıyorsunuz. Ve bir yakınınızdan, aile büyüğünüzden bir yardım mı istiyorsunuz? Ya da bir şey mi yapmasını istiyorsunuz? Hakkınız var da üzerinize mi almak istiyorsunuz? Böyle miraslık durumlar olabilir ya da aile büyüğünden bir şey isteyebilirsiniz arkadaşlar. Herhalde bir şey isteniliyor. Ya da destek istiyorsunuz. Hani niyetinizde bir yer almak var, bir şey yapmak var. Destek olabilir. Olumlu, olumlu gözüküyor ama bu insan biraz başta olumsuz olabilir. Sonrasında kafasına yatacak gibi. Gözlemleniyorsunuz arkadaşlar. Böyle komşunuz mu var? Böyle bir arkadaşınız mı var? Yaptığınız her hareketi gözlemleyen, kıskanan birisi var. Bir bayan bu. Sanki böyle kalabalık ortamlarda da bu insanla görüşüyorsunuz. Okul çevresi olabilir. Yani böyle bir arkadaşlık kurmuş olabilirsiniz. Birkaç kişi gözüküyor. Toplanıyorsunuz sanki arada hani böyle bir okul çevresinde arkadaşlıklar kurulur ya, öyle düşünün. Ama bir başkası bunu kıskanıyor. Yani o arkadaşlarınızın içinde birisi de bunu kıskanıyor. Bilemiyorum arkadaşlar, bu kıskançlıklar neden olur ama işte oluyor. Herkes aynı seveceğiz diye bir şey yok. Ne bekleniliyor bu kadar anlamıyorum. Bu kıskançlık nedir?
Evet, kredi başvurusu olanlar var. Olumlu gözüküyor. Eğer ki bir sıkıntınız varsa burada çözülecek diyor. Bakın pes etme diyor. Ufak bir engele takılmış olabilir bu durum. Eğer olumsuz olduysa arkadaşlar düzelebilirmiş. Ayrıyeten nafaka durumlarınız var, düzensizlik var. Burada bunu halletmeye çalışacaksınız. Ve arkadaşlar burada çift taraflı, iki taraflı davranan bir insan var. Buna çok dikkat edin lütfen. Bunu fark edeceksiniz. Çok yakın. Evet, bir de bir kavga. Kim kavga etti? Bir tartışma olmuş etrafınızda ya da böyle bir şeyi görmüşsünüz, şahit olmuşsunuz. M harfinden birisinden haber alacaksınız. Baş harfi M. Bakın ismin içinde demiyorum. Baş harfi M ve bu insandan da destek göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bir kişinin de gelmesini istiyorsunuz. Kimdir bu? Yolda ama şu anda yolculuk, nasıl desem, bulunduğu yerden farklı bir yere gitmiş. Oradan gelecek arkadaşlar. Yolu çıkmış. Ama bekliyorsunuz gelmesini. Sanki bu süreç mi uzamış nedir? Evet canlarım, bakın bu şekildeydi kanalıma. Desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.